Evliyanın büyüklerinden Abdullah bin Mübarek rahmetullahi aleyh bir zaman hacca gitmişti. Hac vazifesini bitirip dönmeye niyet ettiğinde Mescid-i Haram'ı son kez ziyaret edip tavafını yaptı. Dinlenmek için oturduğu bir esnada uyku bastırdı ve uyudu. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayetle Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. Benden sonra peygamberlikten sadece mübeşşirat kalacaktır. Ashab sordu. Mübeşşirat nedir ya Resulallah? Buyurdular. Salih rüyadır. Salih rüyayı salih kişi görür veya ona gösterilir. Abdullah bin Mübarek rüyasında iki cihan sultanı Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'ı gördü. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Abdullah bin Mübarek'e buyurdular. Şam'a git. Falan mahallede, falan evde bizim bir dostumuz var. Ona bizim selamımızı ulaştır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz emaneti ehline teslim etti, rüya bitti. Abdullah bin Mübarek uyanınca kafiledeki yoldaşlarına benim Şam'da bir işim çıktı, sizden ayrılmak zorundayım diyerek kafileden ayrıldı ve hemen Şam'a gitmek için yola çıktı. Meşakkatli bir yolculuğun ardından Şam'a vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği evi buldu, kapıyı çaldı. İhtiyar bir adam çıktı kapıya. Adam, birini mi aradınız evladım diye sordu. Abdullah bin Mübarek, Mekke'den geliyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın size selamını getirdim dedi ve gördüğü rüyayı anlattı. Adam tanımadığı, bilmediği bir kişinin dilinden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın selamını duyunca çok sevindi ve çok ağladı. Abdullah bin Mübarek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kendisine selam gönderilen kişinin ne sebeple bu nimete kavuştuğunu öğrenmek maksadıyla adama, sen nasıl bir hayırlı iş yaptın ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sana selam gönderdi diye sorunca adam önce anlatmak istemedi. Abdullah bin Mübarek ısrar edince anlatmaya başladı. Adam dedi ki, Efendi, ben önceleri Müslüman değildim. Zerdüşt dinindendim. Zerdüştlerde erkek ve kız kardeş birbirleriyle evlenirdi. Benim bir kız bir erkek çocuğum vardı. Onları evlendirecektik. Düğün için hazırlıklar yapıldı. Birçok hayvan kesildi, yemekler hazırlandı. Nikah hazırlığında koştururken bir ara kapı çaldı. Kapıyı açtım. Baktım ki kapıda Müslüman olan kadın komşumuz. Kadın 3 yetim çocuğuyla dul kalmış, kimsesiz biriydi. Kadın bana, "Komşu, bir ateş verir misin?" dedi. Ben de ocaktan ateş verip gönderdim. Aradan bir zaman geçti. Kadın tekrar geldi ve yine, "Komşu, bir ateş verir misin?" dedi. Yine verdim. Bir müddet sonra tekrar gelmez mi? Kovacak oldum. Misafirlerin yanında ayıp olur diye yine ateş verip gönderdim. Fakat içime bir şüphe düştü. Acaba bir isteği, bir sıkıntısı mı vardı? Bana bir şey mi söylemek istiyordu? Misafirlerden müsaade isteyip dışarı çıktım. Kadının evine vardım. Evin penceresinin altına gizlenip içerideki konuşmaları dinlemeye başladım. Yetimlerden birinin sesini duydum. Dedi ki, "Anneciğim, ne olur bir defa daha git. Belki bu sefer yemeklerden bir parça verirler. 3 gündür yemek yemedik. Artık dayanamıyoruz." Kadın da, "Yavrularım, 3 defa gittim. Yemekler ortada, gözümün önünde durduğu halde şundan al da çocuklarına verirsin demediler. Tekrar nasıl gideyim? Kapıdan kovulacak duruma geldim," dedi. Bu hali görünce içim sızladı. Hemen eve dönüp her çeşit yemekten bol bol koyarak bir sofra hazırladım. Yanına bir miktar da para koydum. Sofrayı gönderdikten sonra ben de pencerenin altına varıp yine dinlemeye başladım. Ne diyeceklerini merak ediyordum. Sevinç içinde yemeklerini yediler. Sonra en küçüklerinin sesini duydum. Dedi ki, "Ablalarım, abilerim, bizim komşumuz bize büyük bir ikramda bulundu. Yemeğini yiyip de ona iyilik etmemek mürüvvetsizlik olur." Diğeri sordu. "Biz ona nasıl bir iyilik yapabiliriz ki?" Küçük çocuk dedi ki, "Nasıl olacak? Ona yapılacak en büyük iyilik, Müslüman olmakla şereflenmesi için dua etmektir." Sonra da hep beraber ellerini açıp, "Ya Rabbi, komşumuz bize çeşit çeşit yemeklerden ikram etti. Sen de ona Müslüman olma nimetini ikram eyle," diye dua etmeye başladılar. Daha duaları bitmemişti ki oracıkta gönlüme bir ferahlık geldi. Allah'ı bir bilip kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum.
Bilemiyorum. Belki bunun için Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bana selam göndermiştir. Bir gün Resulü Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanına bir adam geldi. Dedi ki, Ya Resulallah, kalbim son derece katıdır. Resulü Kibriya aleyhissalatü vesselam ona şöyle nasihatte bulundu. Kalbinin yumuşamasını istiyorsan, yetimin başını okşa ve fakiri doyur.